Sitelerine düşmüş de şeyine geldi. Şu kısımdaydı motor.
Göz çekelim. Neredeydi motor zincire bağlı?
Buradaydı.
Oradan mı kopartmışlar zinciri?
Buradan zincirin birini kopartmışlar. İkincisini koparamadıkları için motoru kurtardık sayılır.
Peki şey nereden atıldı? Tabaklar nereden atıldı?
İkinci katta.
Şuradan mı?
Neyse dükkanı geliştirelim de ara ara gelir. Aklımıza gelmedi işte, banka güncellemesine yer kalmayınca sildik hepsini. Gece saat 12 sırası daha uyumadıydık. Dükkanı kapattım, gittim saat 11.30 sırası. Kardeşim bağırdı, motoru çalıyorlar diye. İndik aşağı, baktık çalamadan kaçmışlar.
Tabakları kim attı? Tabaklar gözüküyor.
Kız kardeşim attı. <laughs> O görmüş.
İsabet ettirmiş mi peki?
Vallahi birini isabet ettirdim dedi.
Yani tabaklar işe yaradı caydırmak için, doğru mu?
Yani yok şey yapıyorlarmış yani böyle bizim motor neye ne yapıyorsunuz diye bağırınca diyorum sana ne diyormuş, bizim motorumuz diyormuş.
Allah Allah.
Yani
Sonra kardeşini tabak atmaya mı başladı?
60 arka odadan kardeşimi uyandırdı, bize bağırdı derken mahalleyi ayağa kaldırdık.
Hı hı. Evet.
İki zincir bağlı olduğu için birini koparmışlar.
Evet.
Ötekini koparamadan kaçtılar. Ondan sonra işte durum bu.
Tabağı iyice kaçtı yani kafaya.
Yani ondan sonra işte indik biz de kameralar aldık, polis çağırdık.
Şimdi ne yapıyorsun? Motoru nereye koyuyorsun?
Şimdi maalesef biraz işte daha bir güvenli ortam yapamadığım için motoru dükkanın içine alıyoruz.